Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve Memleket gibi programlarıyla yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Enver Aysever. Enver Aysever benim açımdan çok kaliteli bir gazetecidir. Çok iyi bir sosyalisttir ve ne söylediğinde iyi bilen adamlardan bir tanesidir. Bu ülkede Enver'lere ihtiyaç var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Enver'lere ihtiyaç var. Ama ne yazık ki olmuyor. Evet, Enver Aysever ne diyor? Bakın çok önemli bir şey söylüyor. Tesadüfen gördüğüm bir video var ve bu videoyu şimdi size izlettireceğim. Önemli bir şey söylüyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında bir çete var. Buyurun.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibinin içerisinde bir çete var. Bu çete benim o söyleşiyi yapmamam için elinden gelen her şeyi yaptı. Bu çetenin üyelerinin başında Tuncay Özkan var. E, Tuncay Özkan çetesi Tele bir'de benim Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşmamı istemedi. Bir. İki, Ömer diye yanında bir e, adam var. E, tuhaf bir çocuk. Böyle neydi belirsiz. Kemal Kılıçdaroğlu'na da arka arkaya hatalar yaptıran. O çetenin bir üyesi o. RTÜK'te bulunan Okan Konuralp de onun sahibi. Ömer'in sahibi. Ömer'in sahibi olan Okan Konuralp de ona talimat veriyor. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafını e, çevirip hiç kimseyi onun yanına sokmak istemiyorlar. Bu çete içerisinde başka üyeler de var. Siz bakmayın burada bu çete her şeye hakimmiş gibi görünüyor. O çeteyle kavga eden çok da isim var.
Evet, gördüğünüz gibi adam haklı. Tele bir'de bir program yapacaklar ama Enver Aysever'i görüştürmüyorlar. Enver Aysever'le bir söyleşi yaptırmıyorlar. Neden acaba? Acaba Enver Aysever Kemal Bey'e Daron ve Rifkin olayını mı soracaktı? Ki ben zannediyorum onu soracaktı. Almanya'ya nasıl götürüldüğünü, oradan neden getirilmek istenmediğini soracaktı. Muhtemelen bunu da soracaktı. Neoliberal politikalara nasıl bakıyorsunuz? Daron ve Rifkin'e yaklaşımınız bu yüzden midir? İngiltere'de ne yaptınız diye sorabilirdi. Çünkü tehlikeli bir adam, böyle sorulara olur. Enver Aysever'in zannediyorum bunlardan dolayı görüştürülmedi. Tuncay Özkan ve etrafındakilere çete diyor. Bunu zaman zaman pek çok insan söyledi. Bazen biz de söyledik, dedik ki Kemal Bey'in etrafını saran bir çete var ve bu çete ona sürekli hata yaptırıyor. Ve hata yaptığı için de yıllardır bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu artmıyor arkadaşlar. Partiyi iyice sağa yanaştıran bu çetenin Ne Türkiye'ye ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir faydası olmayacağı gün gibi aşikardır. Parti politikalarının bu hale getirilmesinde bence evet orada belirli insanlar var ve o insanlar bir şekilde Kemal Bey'e etki ederek veya bu kararları onlar alarak e, bu süreçleri yönettiler ve hepsinde de başarısız oldukları halde bu adamlar hep oradalar. Çok dikkat çekici bir şey. Bu kadar başarısızlığın üzerine neden bu ekipler değişmedi, neden değişmiyor? Tartışılması lazım. Yani ekonomist istiyorsanız Hurşit Güneş gibi adamlar var bu kent, bu ülkede. Selin Sayek Bökeler var bu ülkede. Kadıncağız zorla girdi parti meclisine. Listeyi, anahtar listeyi delerek girdi. Yani bu insanlar neden uzak tutuluyor kardeşim? Yani sola niye bu kadar çok öcü gibi bakılıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst kademelerinde? E sola bu kadar e, soğuk bakarsanız, solu böyle dışlarsanız demek ki acaba diyoruz bu adamları yukarıdan birileri yönlendiriyor mu? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi ile hiçbir alakası yok arkadaşlar. Devrimcilik yok, laiklik yok. Yani aklınıza gelebilecek cumhuriyetçilik yok. Her şeyden ödün vermişler. Her şeyi yok sayıyorlar. Adam bugün Deva Partisi'nin genel başkanı çıkıyor, diyor ki tarikatlardan bahsediyor, bunlar diyor gözden geçirmesi, geçirilmeli devrim kanunları diyor, bilmem neler diyor. Yani bu adamlar Cumhuriyet'in temeline dinamit koymaya o kadar yarışarak geliyorlar ki biz koyacağız diyorlar bu dinamiti. Az koyduk diyorlar görevdeyken, az yaptık diyorlar, tam yapamadık istediklerimizi, elimizden imkanlar alındı ve bir sürü de masal anlatıyorlar. Ali Babacan'ın kurumlar vergisini yüzde yirmiye düşürdüğünü, zenginden vergi almak istemediğini, bu özelleştirmelerin hepsinde parmağının olduğunu hepimiz biliyoruz. Şeker fabrikalarından tutun, bilmem şundan tutun, bundan tutun, ne aklınıza ne gelirse hiçbirisini kamulaştıracağız diyorlar mı? Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde de bu söylem yok. Ve çıkıyor geçmişte, geçtiğimiz üç beş ay önceydi herhalde, diyor ki bizim Cumhuriyet Halk Partisi ile çok ayrı bir düşüncemiz yok diyor Ali Babacan. Bizim çok ayrı düşüncemiz var. Hiçbir düşüncemiz aynı değil ama öyle bir şey kuruldu ki acayip bir yere doğru evrilme var Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Kemal Bey buna dur demiyor. Dur diyecek olanları da bu partiden dışlıyorlar. Bu da çok ilginçtir. Hele ki önümüzdeki süreçte Kemal Bey aday olursa Bunların desteğini de almak isteyecek. Yani Deva Partisi'nin, Ali Babacan'ın takımının desteğini de almak isteyecek. Ve bunlardan tahmin ediyorum seçebilecek yerlere oldukça ciddi sayıda adamlar koyacaklar milletvekili sıralamasına. O zaman ne olacak? O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani çok bir katkıları olmayacak zaten. Oy oranları kadar milletvekili de, yani oy oranlarına baktığınız zaman zaten barajı aşmaları da mümkün değil şu anda. Ee, ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarını bu adamlarla doldurursanız hata yaparsınız. Hata yaparsınız ve Kemal Bey sanki buna hazırlanıyor gibi görünüyor ve örgütler allak bullak olur. Bu kadar çok olmaz. Saadet'ten birkaç tane olacak, olabilir. Kaç tane olacağını bilmiyoruz. Deva'dan, Gelecek'ten, böyle Demokrat Parti'den e, Cumhuriyet Halk Partisi nereye sığışacak? Evet, ben sanki Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir hareketin olduğunu düşünüyorum. Daron'a ve Rifkin'e Kemal Bey'i götürenler, İngiltere'ye götürenler, Amerika'ya götürenler ki bunların başında Tuncay Özkan geliyor ve Almanya'dan dönüşünü dahi engellemeye çalışanlar, getirmemeye çalışanlar İmamoğlu'nun karar açıklandığı akşamı, bunda bir şey var. Bir şeyler oluyor. Yani hakikaten bir şeyler oluyor. Enver Aysever doğru söylüyor. Bu partide bir çete var. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu çeteyi ortadan kaldırmadıkça, partinin dışına itmedikçe Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürümesi de mümkün değildir arkadaşlar. Ben öyle görüyorum ki bu çete seçimi kaybetmeyi örgütlüyor. İddia ediyorum, bu çete, Enver Aysever'e bu davranışı gösteren çete, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kaybetmesini örgütlüyorlar. Durum budur. Daron ve Rifkin kimdir ya? Neoliberalizmin güler yüzlü temsilcilerini alıp da getirip bugün ekonomiyi bunlara yönettireceğim demek nedir ya? Bu bir aymazlıktır. Bu tam sömürgeciliğe adım atmaktır. Cidden çok büyük bir tehlike. Kemal Bey bir an önce bu işin farkındadır herhalde. Farkında olmaması mümkün değil. Yıllardır bu tezgah dönüyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde, üst yönetiminde. Hani Beşli çeteyle ilişkisi olanları uzaklaştıracaktı genel merkezden. Var demişti. Kemal Bey kendisi söylemişti. Yaptı mı bir şey? Yapamadı. Neden yapamadı? İşte Tuncay Özkanlar var orada. Yapamaz.
Enver Aysever'e katılıyorum. Evet, bu böyle bir çete var ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçimi kaybettirmek için sabote ediyorlar. Bunlar bu partiden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayıklanmadıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı da hayaldir. Bu kadrolar yıllardır değişmiyor. Bunun değişmemesinin nedeni nedir? Bunun sorumlusu da Kemal Bey'dir. Yani hiçbir şey Kemal Bey'den de habersiz olmaz. Kemal Bey'in etrafını sarmışlardır, doğrudur, çete vardır, şu vardır. İyi de arkadaş, şöyle bir silkinir adam ya. Değil mi? Silkinmesi lazım. O yüzden Kemal Bey bir an önce bu işlere bir çeki düzen vermesi lazım diye düşünüyoruz. Evet, hoşça kalın, dostça kalın.